Abi burada loot çıkmaz ki.
Oha!
Abi geçmiş olsun bu arada herkese.
Oha! Bu ne?
Oğlum sen kimle yumruk attın? Gel lan gel.
Oğlum bu ne ya, silah yok ya.
Ah! Lan burada! Ya bitirme işte lan, mermini niye bitiriyor? <laughs> Aa, o da öldü. Oğlum o ne? Kaç kişiydi?
İşte şurada şakın.
Nerede abi?
Silah lazım, silah lazım. Ha.
Kar 98 var.
Ya şuraya atla, şura.
Oraya atlıyorum, oraya atlıyorum.
Ada.
Beyler bak, o adamlar oradan
Şu an koştu.
Senin çocukları gelemiyor.
aslanı alıp giderse yıkarım ha burayı. Ah, adam var.
Allah. Abi ora full full.
Lan başka yer bura oğlum.
Tamam siz oraya gitmeyeceksiniz.
Gelsenize, gelin gelin. İki kişi var, gelin.
Koşuyoruz abi.
Abi geliyoruz da araba daha yeni bulduk buggy. Bu da buggy varmış deseydiniz ya.
Kenan biz oynayalım gel.
11.
Oyna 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 oyna.
Geçti.
Vur vur vur. Ay gördün mü?
Döktü beni. AK'si var.
Ya bundan bahsediyordum oğlum. <laughs>
<laughs> İkimiz de dökerdi yemin ediyorum.
Vallahi beni de vurdu. <laughs>
Şu hemen sağ tarafta bak şurada.
Marked a location.
Evet, sağ tepe sağ tepe gel.
Aa var adam.
Var mı içeride? Tam buraya gel, buraya gel. Ay.
Var bir kişi var. Canı çok az. Bir daha az. Ulan ölsen artık.
Gel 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 gel.
Akın bak taktik var. Direkt şuradan çık bak bak bak. Şuradan.
Çıktım çıktım. Bomba var.
Ay bomba merdivendeymiş.
O. Aslanı aldım.
İçime bırakmış bombayı.
Oo.
Oo.
Tut be.
Vallahi loot ya. Hiçbir şey almasam da.
Olsun yine de loot.
Akın abi gel gel taktik öğreteceğim gel gel.
Ha, onu bir söyle bakayım.
Can yok ya.
Estağfurullah öğretmek ne demek estağfurullah da.
Neymiş?
Gel abi şu göstereceğim. Bak şimdi bak.
Neymiş?
Dur ya niye aşağı düştün? Bak şimdi adam merdivende ya.
Aha.
Abi ölecek.
İzliyorum izliyorum izliyorum.
Bak şu kenardan şöyle.
Ha.
Hop.
Mantıklı.
Bu ne yakalama şeyi? Oo, ağ atıyor.
Kanca kanca. Nereden sıktı o Diewro?
Nasıl atlıyor? Dur.
Abi bakın.
Tuş ataman lazım ya.
Şu taraflardan bir yerden.
Size
Marked a location.
Evin çatısında olabilir ya.
Burada hiç can yok ya. Sargı var mı?
I got supplies.
Sargı var var, gel gel.
Sargı o 10 tane.
Gel 3 tane kit bıraktım gel.
O ne hız abi?
Çatıda olabilir.
Ha sağda gördün mü?
Aa burada burada.
Marked a vehicle.
Görmedim.
Murat abi bas.
Belki.
Bas gidelim abi.
Headshot ha?
Tabii canım. Bu silah hep headshot atıyor bu arada ha. Ama mini 8x varmış. Mecburen alıyor oraya. Diewro o silahı al bence ya. Söyleyeyim bak. Çok.
Aa dönüştü.
Aynen.
Aslan da gelmiş.
Aa.
Bunlar kalabalıktır ha Akın abi.
Aa. Sola sola beyler, sola gelin.
Akın abi mavi evde.
Marked a vehicle.
Bu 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 bu.
Murat abi öldürteceğim beni.
Mavi kafaladım.
Ah be Murat abi.
Kenan.
Tamam orayı tarıyorum ben, orayı tarıyorum. Diewro burayı vurun. Kenan'ı bitirtmiyorum ben.
Yok yok. Gel Kenan.
Bitirmez.
Ha tamam. Al Kenan'ı içeriden.
Abi ben bu üstü oynadım.
Geldim. Oyna arkandayım, oyna. Oyna.
Murat abi kit at.
Hadi abi gel.
Kenancığım.
Thank you.
Al.
Sol tepe yok muydu? Ben mi yanlış duydum?
Ben.
Sol tepe buymuş abi ya. Ben de öyle duydum da.
Ha.
Göz yanılması herhalde. Ya da kulak. Bastık bunlara.
Bastık bastık.
Bunlar 2'den fazla olabilir.
İki kişi. 2 ya da 3.
Al Kenan araba seninle.
Aa.
Oy! AMR sıkıyor, AMR sıkıyor.
Harbi mi lan?
Our vehicle is smoking.
Öldük, öldük, öldük.
Beyler biz patladık ha.
Batu sağ tepeye dikkat et. Sağ tepede galiba.
Aa aşağı düştüm.
Kenan durma burada. Allah razı olsun.
Oğlum siz niye durdunuz?
Bekleyeceğim bizimkileri abi.
Siz oynasaydınız ya.
Kenan durdu ya.
Oynayın, supportlayalım.
Buggy'yi aldın mı? Buggy'yi almışlar abi.
Tamam.
Almışlar mı?
Hayır düştüm.
Aldılar aldılar bakayım ya.
Tamam örümcek ağıyla çıkılıyor ya. Sağ tepe yok değil mi Diewro?
Bu nasıl kullanılıyor?
Abi yok galiba.
Sağ tepe olsa ölüyordum.
Bunlar nereden sıkıyor ben? Aa üstteymiş. Baygın. Şuradaymış.
Enemies ahead.
Oynarız ya. Gençler gelin.
Ay eşya dedim.
Nereden?
Bilmiyorum kanka.
Ha tepede tepede.
Atıyor.
Şurada mı?
I need consumables. Enemies ahead.
Aa.
Evet evet.
Location.
Bana da vurdu.
Tamam ona
Kanka bir body.
Abi canı sıfır. Akın abi bir bomba at bitti onun olayı.
Molotof var, bomba yok ki. O da yetişti mi?
Molotov düşmez. Zor abi.
Vurdum.
Helal.
Helal kanka.
Adamlara bak ne güzel yer almışlar ya.
Abi iki paraya bir kit alın.
Ya 3 lira verdin mi tamamdır bu.
İki var abi. Al.
Ben aa bu adam geldi.
Burada 1 lira attım. Aa adam geldi.
Nerede?
La üste. Üste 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 bir yere. Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Kanca attı abi
Oha çok kasıyor.
Göstermedi.
kanca. Kanca attı bir yere. Anlayamadım nerede oldu.
Acayip kasıyor beyler.
Mek mi?
Bak önümüzde adam var şu an.
Göremiyorum ben buradan. Aa burada burada.
Enemies ahead.
Hangar üstünde galiba. Aynen orada. Şu hangar, küçük hangar var ya.
Enemies ahead.
Vurdunuz mu?
Bombaladım.
Abi burada hala biri yatıyor hangarın üstünde.
Vuruyor abi. Vurdum.
Atladı mı?
Şu hangarın üstüne bakın. Küçük.
3 baygın 3 baygın.
Body yedi. Aa hangarda giriş giriş hangar giriş.
Enemies ahead.
Adam hangarda oynuyorum.
Hangarın içinde beyler. Arka hangar. Siz halledersiniz, ben burayı tutuyorum.
Helal.
Helal.
Ay Murat'a hakkını evet.
Helal.
Helal olsun kardeşim, vur vur.
<laughs> Abi milim milim vurdum ha.
Zaten canı low'du.
Lan.
Low'na kelime abi.
No.
Bacağına vurdum bile.
Lan.
Ne oldu Batırgame, ne oluyor?
Bakın.
Drop. Hah tamam düştü.
Drop.
<laughs>
Drop'u kaybettim.
<laughs>
Geldim geldim Superman.
3x var burada abi, attım.
Gel gel bizimkilere gidelim.
Biz eskiden köprünün altından örümcek ağıyla geçiyorduk. Hala geçiyor mu acaba? Bakayım merak et.
Aa, abi çok kolay geçer bu arada. Bu daha güzel ya bence.
Hayır ya. Bu köprü biraz küçük kanka. Yerden şey olarak. Zor.
Hadi doğru.
Aynen. Bak suya değiyor. Eskiden var ya ne geçiyorduk arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bak yetmiyor.
Gene geçilir bence ya.
Yetmiyor yetmiyor. Dene.
Bu fişeği at. Lootladınız mı abi?
Oy Batırgame taktiği buldum.
Evet.
Ne yaptın lan?
Köprüye fişek atmışlar.
<laughs>
Bura geldim ondan sonra bak. Şura geleceğim. Hadi oğlum. Ah lan. 0 salise.
Kenan sağ tepeye al istersen.
Yapılır ha Batırgame.
Ha böyle böyle.
Aynen. Ama ileride biraz sıkıntı. Oy kastı kastı.
Ya oğlum bu. Kafan çarpıyor.
Köprü geliyor muhtemelen.
Kenan araba var.
Hakan abi köprü gelmedim peki. Geldi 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 köprü geldi.
Geldi mi?
Dur yüzme yüzme.
Aa köprü beyler. Yüzdüm.
Bir bakıyoruz.
Girin oğlum köprüye, girin girin. Adamlar geçiyor, ne yapıyorsunuz siz tepede?
Geldik.
Gördüm. Kenan önünde geliyor.
Önüne kırayım mı?
Dikkat kır kır. Harikasın Kenan.
Helalsin.
Oy.
Helalsin bu arada abi.
Nerede nerede? Gittiler. Git. Aa durdu durdu.
Tepeye çıktılar.
Be.
Durdu durdu.
Bu arada araban var mı?
Arabam yok.
Gördüm adamları.
Kenan yetişmeye çalışıyorum. Araba yok.
Abi ben araba.
Baygın.
Ölmezsin ne? Aa öldü.
Tamam oynuyorum o zaman.
Canımız gidiyor.
Aynen canım gidiyor.
Burada beyler. Araba arkasında baygını var.
Enemies ahead.
Helal.
Sürün bana, bana sürün.
Tepem araba geldi.
Marked a location.
Sürün bana.
Tuttun abi. Aa.
Hayır be.
Be. Oo Murat.
Akın tepem araba geldi.
Gördüm gördüm.
Araba.
Marked a location.
Soldaki canı bir ya.
Aa, köprü geliyor köprü geliyor.
Lan.
Kanka burada.
Enemies ahead.
Hep baygın düştü. Yalnız ben öleceğim.
Murat hayır hayır adam burada.
Ulan bu silah bozuk.
Enemies ahead.
Darlıyorum ben onu.
Arka.
Yukarıdan bir baygın.
Al.
Tam arkamda var buggy.
Bura çıktı bura çıktı.
Enemies ahead.
Yok yok şura kanka ifa attım.
Marked a location.
En tepeye çık Akın abi.
Gideceğim oraya. Baygını kaldırmadıysa bitti orası. İki kişiydi galiba.
Kaldırmış olabilir.
Valla bomba attım sana.
Bence bitti ama yine de bakın. Aynen bitmiş. Kilim geldi benim.
Abi AFK falan vardır bir de şimdi.
Ay bomba yedi.
Tamam öldü.
Öldü. Ya iki kişilermiş hanım.
Aynen.
Bitti mi? Başka yok değil mi?
I got supplies.
Yok kanka görünmedi.
Kastı kastı köprü geliyor bence.
Tamam.
Bir dakika abi yelek çekeceğim geleceğim.
Bisiklet. Hanım önümüzde.
Ha burada.
Aha. Oraya mı geldi?
Ana canı bir aldın.
Tamam.
Helalsin tamam.
Adamsın. Adam adam.
Ne demek? Şuradan bir krozlayalım hemen geliyorum anacığım.
Al al abi.
Aç.
Marked a location.
Akın abi ağaçta bak vurursun abi dur.
Marked a location.
Gördüm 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 tamam.
Ses vermeden git. Vur bence.
Kanka baygın ol. Baygın olabilir.
Nerede baygın?
Tepede tepede tepede.
Onun bayıldığı yerde mi?
Aynen aynen en tepede. Ama onu biri sıkıyor kanka dikkat et.
Tamam.
Sen araba.
Nerede baygın? Bakayım bakayım.
Abi hayır baygın değildi o direkt öldü.
Kanka. Yok yok baygındı bak adam vurdu bak çekmiş ya bak burada.
Marked a location.
Ha.
Adı hatta Elon mu neydi?
Ha ev sıkıyor. Ona sık sık sık.
Headshot hadi canı bir.
Bu ne hız abi?
<laughs>
<laughs>
Kanka vallahi canı bir arabanın arkasında.
Akın abi can aynen az.
Marked a location.
Araba arkası mı?
Arabayı patlat abi ölür direkt. Arabanın arkası yatıyor. Geri gitti. Öldü.
Helalsin.
Tamam.
Helal be.
Buraya headshot attım ya. Düşmedi. Geldik.
Dayı tekerleri alsana.
Aa. Anıl gel Anıl. Niye duruyor?
Dur lan. <laughs>
O da öldürtme.
Tam deli oldu başım.
Sen rahat ol.
Ela süt aç.
Kaç. Olsa değilsin.
Aa Akın abi tepede adam var.
Marked a location.
Vallahi yatıyor. Ay canı 0 0 0. Bir tane vursa öldü.
Aldım buraya.
Vallahi sıfır.
Helal.
Helal.
O adam beni mi kesiyormuş?
Evet abi yatarak sprey atacaktı valla.
Vay be.
Anıl abi kahraman mısın be?
Kız Kulesi'de de olabilir Akın abi. Geliyor geliyor bak.
Marked a location.
Aa kız kulesi mi var lan burada?
Tekneyle geliyor. Spreyliyorum. Evet evet spreyliyorum.
Yanımda adam var. Söyle onu.
Ha.
Aldım koşuyor.
Aa, oy.
Ay. Ona lan. Baydın mı onu?
Their vehicle is smoking!
He he.
Üf.
Ona ne yaptın abi sen?
Bu arada arkadaki sen misin?
Vallahi. Kanka burada bir tane ejderha geçti. Vurdunuz mu bunu?
Yok.
Ne güzel vurdum lan bunu. <laughs>
Harbiden. 5 headshot gitmiş gibi öldü.
Ha.
Lan burada kız kulesi mi varmış? Ana.
Evet abi yeni geldi.
Ben bilmiyordum he. Haritada niye gözükmüyor?
Güncellemeyle. Gözükmüyor. Sanki böyle yapım aşamasında gibi duruyor ama ya.
Loot falan var mı bir şeyler orada?
Yok bomboş.
Boş mu?
Boş diye biliyorum abi.
Boş mu arkadaş orası?
Ha adam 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 adam.
Marked a location.
Lan botmuş.
Drop'a gel yakın abi. Oğlum bu saatte bot mu olur?
Bot mu?
Bu saatte <laughs>
<laughs>
Saat.
Aa, bot mu lan? Oh, ah, hayır.
Help!
Hayır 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 Murat abi.
Nereden al? Oynuyorum.
Diewro Diewro.
Üstümde üstümde abi yatıyor muhtemelen.
Nerede?
Ha yatıyor yatıyor.
Aa.
Ağacın orada ağacın orada. Acele etmeyin abi yatıyor.
Marked a location.
Tamam ben şimdi
Kalkıp da beni bitirmeye gelmedi kardeşim. Murat abi sen gelsene.
Aynı yerde yatıyor mu hala?
Our vehicle is smoking!
oynuyorum.
Yatıyor abi orada ya.
Sana gidi seni.
Şu botu vursan Akın abi.
Oğlum bot ne yapıyor lan harbiden? <laughs>
Çeker meker Aytekin Kodal.
bot sona kalmış.
Koçum ya.
Sona kalmış bota bak.
Helal olsun vallahi nasıl sona kalmış lan o.
Hemen biri sıkıyor.
Buradalar ya bence.
Akın abi bu şurada bir yerde ya.
Marked a location.
Aa burada önümde önümde.
Kaç kişi abi ona göre.
Bir kişi gördüm. Kayalarda. Ben onu görmediğimi düşünüyor.
Ağzından ateş çıkıyor.
Ha. Oğlum ejderhayım ha. Şu an gerçek ejderhayım. Yakarım lan Diewro. Gel lan buraya.
Kafası çok komik sallanıyor ya.
Abi dur o sen bilin.
Bak yakarım ha. <laughs>
Hop binemedim ya.
Bak kayalarda oynuyorum vurursun değil mi eğer vurursa beni?
Tüh. Abi hangi kayada olduğuna bağlı.
Önündeki kaya önün.
Orayı vuramam.
Nasıl vuramam?
Abi sen vurdun ona.
Çok güzel cover. Ha gördüm. Solda var bir tane.
Aa bir tane daha var.
Bana göre oyna.
Murat arabayı insan bir önüme getirir de cover yaparım ya.
<laughs> Dur kanka oynuyorum oynuyorum sen de o. <laughs> Bana bakıyor. <laughs>
<laughs>
Helal olsun.
Helal.
Kanka sen vurursun diye işte yaparım biliyor musun?
Adama bak. Canım azalmış, insan arabayı önüme getirir.
<laughs>
<laughs>
Canımı daha %70 canı var kanka.
Olsun oğlum. <laughs>
<laughs>
Arabayla gezmeye gelmiş ya.
Önemli olan arabanın önünde olması.
We're the best.
Hadi. Artı kaç verdiler?
Temiz.
Göremedim ya.
24 puan. 18, 9, 4, 3. Güzel.
34 kill.